Zehra Hanım, ya ben burada bir yerde insem yeterli yani.
Buradan.
Hı hı.
E ben bırakayım sizi tam yerine.
Yok gerek yok, geldik sayılır zaten.
Bırakayım ya.
Yok gerçekten hiç gerek yok ya, zahmet olmasın şimdi. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Gerek yokmuş. Kim bilir yine ne işler karıştırıyorsun kertenkele. Kiminle buluşacaksın acaba?
Ya bak güzel kardeşim, aslında tövbe ettim biliyorsun, ben bildiğin gibi biri değilim.
Allah be sus, be sus. Geç böyle, geç. Mırın kırın etme. Bak işim gücüm var. Hangi ayağını istiyorsan uzat vurayım gideyim ben.
Abi bak bir dakika bir şey söyleyeyim.
Ya ben sana kıyak yapıyorum. Hangi ayağını istiyorsan onu vurayım diyorum. Daha ne yapayım ben sana ya?
Abi bir ateş etme. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ya oğlum bak benim seni vurmamak gibi bir lüksüm yok, anlıyor musun? O yüzden beni uğraştırma. Hangi ayağını istiyorsan uzat da hadi.
Yok yok bunu bunu.
Oğlum bak karar ver.
Bunu bunu.
Salına salına çıktın karşıma ey dilber. Beni mecnun eyledi. Zülfün döküldü kaşın üstüne. Baktın beni kerem eyledi. Göz gördü, gönül sevdi. Gam diyarına beni sürgün eyledi. Gayrı güzellere gönül veremem. Beni bir çare garip eyledi. Bu tende sensiz ne ümit ne de sıhhat olur. Ne can bedende ayrılığın kederiyle can bulur.
Bu şiir...
Her şey telafi edilebilir ama bir tek sensiz geçen günün telafisi yok sevgilim.
Sen bu şiiri nereden biliyorsun? Yoksa sen mi yazdın bu şiiri? Çantama da sen koydun. Ya çok teşekkür ederim. Çok naziksin ama yani niye bana duygularını açmak yerine bir şiir yazıp çantama koyuyorsun ki? Anlaşıldı. Konuşmayacaksın sen. Peki, sana da iyi günler.
O ceylan gözlünün cemali güneş gibi açınca lal dudaklı ağzının beyaz incileri saçıldı etrafa. Geceyi süsleyen yıldızlar gibi.
Yine neyin peşindesin acaba?
Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Önemli bir şey olduğunu söyledim.
Sakalların tarzı kertenkele çok farklı görünüyorsun.
Yeliz, bunları söylemek için mi çağırdın beni? Evet. Sakallarım var. Dış görünüşüm değişti ama sadece dış görünüşüm değil, hayatımda birçok şey değişti. Artık daha, nasıl diyeyim, mazbut bir hayatım var yani.
Hadi canım. Sen hayatında adrenalin ve heyecan olmadan hayatta yaşayamazsın.
Evet, artık sadece huzur arıyorum galiba.
İnanmam. Seni benden daha iyi kimse tanıyamaz kertenkele.
Fazla vaktim yok Yeliz. Sorun nedir?
Seni hala deliler gibi seviyorum kertenkele.
Nerede bu adam ya?
Yeliz, bak zor durumdayım dedim, ben de geldim. Unuttun mu? Beni sen terk etmiştin. Bir suçluyla beraber yaşayamam diye.
Ha, polisin beni de yakalamasından korkmuştum.
Tamam, ben de sana anlayış göstermiştim ve bitmişti yani.
Ya artık geçmişi konuşmayalım ne olur. Her şeye yeniden başlayabiliriz.
Bak Yeliz, beni bunları konuşmak için çağırdıysan eğer...
Sen de beni unutamadın biliyorum. Benden başkasını sevemezsin sen. Öyle söylemiştin.
Ya Yeliz, yanılmışım.
Bana kızgın olduğun için, beni affedemediğin için böyle söylüyorsun.
Bak Yeliz, ben sana kızgın falan değilim, tamam mı? Hayatımda başka birisi var ve ben onu çok seviyorum.
Hayır, yalan söylüyorsun. İnanmıyorum sana.
Yeliz, hoşça kal, tamam mı?
Neredesin ya?
Ya Selin Hanım siz bakıcıyı evden kovunca biz Sezgin'le dımdızlak ortada kaldık. Bir de aksi gibi abim aradı. Gelişleri gecikecekmiş onu söyledi. Ne yapacağım ben şimdi Sezgin'le ya?
Sen bakacaksın Levent. Yani arada ben de yardım ederim tabii. Bakıcıya falan ihtiyacın yok.
Yani siz de yardım edeceksiniz. Olur tabii Selin Hanım. <laughs>
Ay canım nohutlu pilav istedi.
Ha ben hemen alırım. Pilavcı.
Levent amirim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ya bir dakika, sen Deli Kenan'ın adamı değil misin ya? Kuyruğu burada olduğuna göre Deli Kenan da fazla uzağa gitmiş olamaz.
Hemen bir izah yapayım. Ben artık Deli Kenan Bey'le çalışmıyorum. Ben helalimle ekmeğimi kazanıyorum. Not falan vereyim size.
Ya kardeşim tebrik ederim seni. Sonunda doğru yolu bulmuşsun. O zaman bundan sonra biz de müşteriniz. Hadi ver. Nohutlarından da koy, bol koy.
Tabii tabii.
Oğlum Sokrat da yaman adammış ha. Müzeden heykeli kaldırdıktan sonra beş yüz yıllık bir el yazması kitabı indirmiş.
Benim de kertenkele gibi adamım olsa kaşıkçı elmasını kaldırırdım. Sanki marifet bütün işi kertenkele yapıyor.
Oğlum manyak mısın lan? Öyle kertenkele iş yaptırmak kolay mı? Bravo Sokrat.
Amirim.
Tamam kardeşim tamam. Ee, bu burada biraz dursun, demlensin, geliyorum ben.
Levent sen nereye gidiyorsun?
Benim e, işle ilgili bir konuşma yapmam gerekiyor senin hanım. Hemen geliyorum şimdi ben. Alo, amirim. Ben kertenkelenin arkasındaki adamı buldum.
Buldun mu? Kimmiş?
Kim olacak? Sokrat.
Sokrat mı? Lan Levent. Oğlum. Bazen öyle şeyler yapıyorsun ki. Gerçekten yani harbiden sarılıp öpesim geliyor seni ya.
Yok amirim, ben yine de Selin Hanım'ı tercih ederim, sağ olun. <laughs>
Ulan kertenkele, ulan kertenkele. Adım adım yaklaşıyorum lan sana. Bu sefer yakalayacağım lan seni.
Amirim yalnız Selin Hanım'a çok ayıp oldu ya. Apar topar buraya geldim, onu tek başına bıraktım.
Lan düşündüğün şeye bak lan. Şu kertenkeleyi bir yakalayalım. Oğlum sana söz düğününü ben yapacağım lan. Nikah şahidin olacağım oğlum.
Amirim. <laughs>
Tipe bak ya nasıl mutlu oldu ya.
Nasıl mutlu olayım amirim ya, düğün diyorsunuz.
Kaldır elini, kaldır.
Mukavemet gösterme.
Kaldır. Al bunu.
Arama iznimiz var burada.
Al. Al bunu.
Al bunları, al al al. Yürü. Kalk sen de kızım hadi. Kalk sen de.
Her yeri arayın. Her yeri didik didik arayın. O Sokrat'ı ve el yazmasını istiyorum. Hadi.
Ay çabuk çabuk. Bilgisayardan başlayalım mı amirim aramaya?
Başla.
Abi polisler az önce bizim şirket ofisini basmış. Bir şey çıkaramamışlar. Bizim çocukların silahları ruhsatlı. İçeride de yasa dışı bir şey yok zaten. Gitmişler ama...
Aması ne oğlum?
Ünsal komiser diye biri varmış. İki lafından biri kertenkeleymiş. Bize de büyük ihtimal kertenkele üzerinden ulaşmışlar abi.
Canını sıkmasan hallederiz. Kertenkele benim elim. Elimi kıracak adamın kafasını kırarım ben.
Peki, bizi kim ihbar etme cüretinde bulunabilir? Çipi attık, delil yok. Bağlantıyı nasıl kurdular?
Deli Kenan abi.
Yok. Kenan delidir melidir ama bizi ihbar edecek kadar deli değildir. Kendi işini kendi görür. Muhbirlik yapmaz. Ayrıca delikanlı adamdır. Eksik bir halka var burada. Elbet tamamlanır. Biz önce şu Ünsal komiser hakkında gerekeni yapalım.
Tamam abi.
Gerisi kolay.